Wif'ten bahsedelim birazcık. Wif biliyorsunuz bende var biraz. 200 dolarlık almıştım. 200 dolarlık aldığım token 6000 küsür dolar ediyor. Yani inanılmaz bir oran. Keşke daha fazla <laughs> alsaymışım. Ama yani elimde var mı? Var. En azından bir 6000 dolarlık Wif'im var diye kendimi avutuyorum. İnanılmaz bir yükseliş gerçekleştiriyor. Yani acayip bir yükseliş gerçekleştirmeye devam ediyor. Pepe'yi geçti market cap'te. Yani şu an Dogecoin ve Shiba'nın arkasında 3. sırada meme token'larda. Yani Pepe'yi geçmesi önemli bir şey. Onun haricinde Pepe'yi değil mesela bakın Arbitrum'u falan da geçmiş. Yani çok acayip bir şey. Ben açıkçası yani sadece elimde tuttuğum için değil, Wif'te yani bu bir çılgınlık olmasını ve işte Atom'dur, Ethereum Classic'tir, Phil'dir. Mesela Leo. Yani Leo'nun burada ne işi var? Bakın 23. sırada 5,5 milyar dolar market cap'i var. Yani Wif buralara gelebileceğini düşünüyorum. Mesela ICP'den daha fazla market cap'e ulaşabileceğini düşünüyorum. Ya da Polkadot'tan daha fazla market cap'e ulaşabileceğini düşünüyorum WIF'in. Tabii bunun için de ne olması lazım? Bir çılgınlık olması lazım. Öncelikle Bitcoin'in yükselmesi lazım. Bitcoin yükseldikçe meme tokenların piyasadaki işte önemini, yerini görüyorsunuz. Yani ne kadar meşgul ediyorlar. Aynı zamanda piyasaya yeni kullanıcı çekmek için de çok önemli, çok kolay bir yöntem olduğunu düşünüyorum.